Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'dan aldığım çikolataları sizlerle beraber tadacağız. Bu var. Adını bilmiyorum. Böyle bir tane şöyle Kinder çıkmış arkadaşlar. Onu tadacağız. Bir tane de arkadaşlar Erol'u e, paralı, paralı yani e, çikolata tadacağım. Erol'u paralı işte. İlk önce hangisini yesem? Arkadaşlar ilk önce onu tadacağız. Arkadaşlar altında şöyle bir şey var. Ben tadıyorum. Arkadaşlar puanlayacağız bu arada hepsini. Bir alıyorum. Bunu onun üzerinden yirmi veriyorum çünkü çok güzel. <coughs> Bunu tadacağız. Arkadaşlar şurasında açma yeri var. Mor yer. Oraya böyle tutuyorsunuz. Allah. Çekiyorsunuz açılıyor. Benimki açıldı. Bakın açıldı. Bunun pozu böyle arkadaşlar. Bunu tadacağız. Hmm. Wow. Onun üzerinden yüz arkadaşlar. Sıra buna geldik. Yırttım arkadaşlar. Arkadaşlar sence bunu mu tatsam bunu mu? Ee, ben en çok bunu, bunu merak ediyorum arkadaşlar. Bunu çünkü bir keresinde yemiştim. Aynı çikolata. Ne oluyor be? Nasıl açılıyor lan bu? Arkadaşlar bu nasıl açıldığını bilen yoruma yaz. Heh, açtım. Arkadaşlar bakın. Şurada açılma yeri varmış. Böyle tırnağınıza kaldırıyorsunuz. Açıldı. Bunu kırmayacağım arkadaşlar. Çöpe de atmayacağım. Ben bunlarla oyun oynarım. Almanya'ya eğer gelirseniz arkadaşlar bunları almayı unutmayın diyecektim. Çikolata kırıldı. Şöyle oldu. Ama yine yiyeceğiz. Biraz A S M R videosu aldım arkadaşlar. Bu ses falan çıkıyor.
Onun, onun üzerinden ee, bir dakika bir daha düşüneyim. Bilmiyorum arkadaşlar, puan veremedim ya. O zaman onun altından verelim. Onun altından dokuz. Şimdi bunun çikolatasına geçiyoruz. Giderken de arkadaşlar yumuşak şeker falan alacağız. İnşallah bunu kırmam. Çok üzülürüm. Kırmadım. Bakın arkadaşlar, Ero resmi var. İkisinin tatları farklı. Ona bakılırsa ben bunu daha çok beğendim. Bu yüzden bunu on üzerinden on dokuz veriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burayı bir toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz, yani daha doğrusu A S M R videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.